One, two, one, two, three.
T G K kanalından selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda beraberiz. Bugün sizlerle birlikte yine harika bir video yapacağız City Car Driving'de. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. İsterseniz videomuza geçelim. Evet abi, bugün yine City Car Driving'deyiz ve çok güzel bir video yapacağız dostlar. Altımızda Toyota Corolla var. Ee, yeni kasa. Bu araç, bu araçla zaten bir e, video yapmıştık. Biz hatta sanırım iki video yaptık. Bir Arap drift yapmıştık, bir de şehirde drift yapmıştık. Bugün ise yanlayarak makas deneyeceğiz. An, aynı bir önceki videomuzda yaptığımız gibi, e, üç serisiyle yaptığımız gibi bu kez bununla bir yanlayarak makas denemesi yapacağız. Hatırlarsanız arabanın el freni bu ne yaptı? Bize çarptı adam ya. Neyse. Hatırlarsanız aracın el freni efsane tutuyordu dostlar. Ee, biz de bundan faydalanacağız bu video. Şöyle bir yeniden başlatalım çünkü bu bize çarptı. <clears throat> Şöyle makinemizi çalıştıralım, hadi bakalım. Şöyle ufak bir koltuk ayarı yapalım abi. Koltuk ayarı biraz değişmiş. Şöyle ayarlayalım. Heh, tamam. El frenini indirdik. Şöyle yolumuza çıkalım. Geç bakalım amcaoğlu. Abi arabanın el freni on numarayı da hatırlarsınız zaten kesinlikle. Tam hani böyle <clears throat> yanlamalıktı el freni makinenin. Dostlar bu arada bu video gördüğünüz gibi bir webcam açısında bir değişikliğe gittim. Ee, webcam açısı nasıl olmuş bunu yazarsanız sevinirim. Güzelse bu şekilde yapmayı düşünüyorum artık. Onu söyleyeyim. Trafik bir tık fazla. Onu bir tık düşürelim. Şuradan bir makasa girelim. <laughs> Direkt E beşe çıkacağım dostlar. Ee, o şekilde yapacağım. Şimdi şurada bir el frenini göstereyim makinenin ama bu amcaoğlu biraz yavaşladı. Hop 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 hop. Arkayı adama vuruyorduk az daha. O sarıya. Vurmadık ama sanırım. Yapıştıralım bakalım. <clears throat> Tüm belalar bizi buluyor bu, bu video. Adam da önümüze atlıyor baksana. Neyse. Şimdi bakın şurada daha güzel bir gösterebilirim el frenini diye düşünüyorum. Baksanıza ya el freni yani. Cidden hani oyundaki en güzel el freni bu araçta. Kesinlikle yani. Bu arada bu arabanın gerçekte el freni normalde ben elektronik diye biliyorum. Yanlışım varsa düzeltin. Ama hani oyunda böyle yapmışlar. Biz de bunun <laughs> keyfini çıkarıyoruz açıkçası. Baksanıza şimdi. Bu arabayla hani Arap drift yapmıştık. Ee, dediğim gibi. Yapılmayacak gibi değil yani, baksana. Adama ne oldu orada? Adam uçtu havaya. Geri sarıp bakın kesinlikle. İnanılmaz değişik bir görüntü çıktı ortaya. Aman usta ol. Aman usta. Heh.
Nasıl açılıyor baksana arabayla. İstediğiniz kadar açabiliyorsunuz ya. İnanılmaz zevkli. Yapıştırsana usta. Allah Allah. Bekletiyorsun bizi, ayıp oluyor yani. Video çekiyoruz burada. Ayıp. Dostlar dediğim gibi yeni kamera açısını, daha doğrusu webcam açısını lütfen yorumlara belirtin. Eskisi mi daha güzeldi yoksa bu mu? O benim için önemli. Hop. Oğlum hazır şurada biraz trafik varken. Yok, oradan geçmez artık. Diyecektim, yanlayarak makasımızı şimdiden atmayı denesek mi? Bu yanlayarak makas olayı çok zor. Özellikle City Car Driving'de çok zor. Çünkü fizikler birazcık değişik biliyorsunuz City Car Driving noktasında. Bundan kaynaklı zor bir iş. Allah. Önümüze atlamasan iyiydi. Özellikle dediğim gibi City Car Driving'de zor bir olay bu. <clears throat> Daha önce bir üç yirmi ile yapmıştık. Bir önceki video yaptık yine. Onun dışında üç yirmi ile bir kere E beşte yapmıştık. Öyle ama dediğim gibi zor bir olay yani. Öyle her zaman kolay kolay yapabileceğiniz bir şey değil. Videodan videoya ben de deniyorum işte böyle. İyi oluyor. Oğlum, oğlum orayı birazcık açsaydım ne olacaktı ya? Ben oradan her türlü sığdırırdım. Burnu girdikten sonra tamam. Yan yan gireceğiz zaten gerisiyle. Oğlum araba var orada da. Bu araba çok yavaş hızlanıyor be abi. Vallahi bak. Bunu çektiğimiz diğer videolarda da söylemiştim. İnanılmaz yavaş hızlanıyor. Biraz elimizi ısıtalım. Boş durmayalım. Elimiz ısınsın yani şimdiden. Hadi be amcaoğlu, bir tık hızlan da artık. Yani hızlanana kadar ölüm. Aman. Bir girdik. Şöyle ilkinden bir attık tat tatlı. Buradan da girdik. Şöyle daha ben böyle zor bir ara istiyorum, anladınız mı? Tadı olsun, videodayız. Çok zevkli makine. El freni açısından. Ulan frene basıp ilerlemiyor ya. Anlamıyorum ben bunları.
Oraya sığar mıyız be? Yok. Hadi geç sen de geç. Heh. Şuradaki viraj efsane. O virajı çok seviyorum. Orayı bir yanlayarak dönmeyi deneriz. Videoya özel. Çok yavaşladık. Adam çok hızlı gidiyordu. El frenini koyduk ama hani arabanın arkası gelecek de biz oraya gireceğiz de ölüm. Bu virajdan bahsediyordum. Çok zevkli viraj. Şöyle çıkışında da bir ufak bir saldık arkayı. Aman. <laughs> Abi seviyorum ya bu hareketi. Hop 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 hop. Zor topladım burada. Topla topla. Var ya bak o aynayı kesin abi. Yalıyoruz yani böyle bildiğin oraları. Abi aniden yavaşlıyorlar ya, ondan çok korkuyorum. Şuradan gireceğim ama büyük ihtimal. Hadi hadi. Vallahi girdik. Korkuttuk birazcık. Oo, oo, oo. <laughs> Adamı ezdik lan. Heyecan yaptık tabi orada. İnsan yaptıkça yapası geldiği için biraz daha yapayım, biraz daha yapayım derken bu işler böyle oluyor. Patlıyorsunuz. O yüzden gerçekte kesinlikle önermiyoruz. Bakın bir kez daha söylüyorum. Oyundan hep böyle şeyler yapıyoruz ama biz hevesimizi, hevesimizi tamamen oyunda atıyoruz. Ki gerçekte böyle şeylere bulaşmayalım bile. Şurada yavaş geçelim, aracın altı sürtebiliyor. Ulan tam böyle istediğim arayı bulamadım. Baya yani bir iki üç kez girdik yanlayarak makasa. Ama ben böyle zor bir ara istiyorum, anladınız değil mi siz? Hemen anlayanlar kesinlikle vardır nasıl bir şey istediğimi. Onu da tutturamadık. Öyle bir şey arıyorum aslında da. Adamla bize kornayı yapıştırdı bu arada. Şimdi bir tık hızlanalım abi. İlla ki denk gelecek eminim. Evet, burası aslında çok güzel olacaktı da adam yavaşladı. Oy oy ay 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 ay. Tam istediğim gibi oldu da çıkışını yapamadık. Bu cipe çarptık. Yoksa tam istediğim makastı yani. Hızlı hızlı geliyorduk böyle. Koyduk el frenini, girdik çat diye ama o jip yok, olmadı orada yani. Bozdu işi.
Bir tane daha istediğim bir ara. Vallahi oldu. <laughs> İşte bak bunu istiyordum. Sıfıra sıfır. Mis gibi oldu yemin ederim. Bir tane daha yapalım hatta. Bu sefer arkayı vurduk yalnız. Oğlum baksana adamın araba nasıl gidiyor. Gaza da oturunca bizimkisi yürümüyor ya. Neyse. Güzelce bir yaptık abi. İstediğimi yaptım sonunda. Şu an mutluyum. <laughs> Yani videoya güzel bir şey çıkarmak istiyor çünkü insan. Sizlere sunarken. Hayır. Fazla da zorlamamak lazım işte. Çok hani böyle bir şeyi çok kafaya takarsanız, yapacağım derseniz o zaman normal yapacağınız bir şeyi de yapamıyorsunuz. Daha kötü oluyor. Yalnız vurmadık orada. Aynadan bakabilirsiniz. <laughs> Vallahi efsane bir açıyla girdik buraya da. Güzel ya, güzel şeyler çıktı. Sevindim şu an. Yapıştır bakalım. Adamın jip de yürümüyor. Mercedes almış ama sıkıntısı var belli. Bak şu an hala geliyor adam. Bir de şuradan bir normal makasa girelim ya. Of of, o ne o ne. Çok zor kurtardık var ya. Adamlar orada kaza yapmış. Biz burada yanlıyoruz. Buradan kurtaramayacağız. En kötüsü oradan girdik. Oy oy. Bazen çok felaket sarsıyor makineyi böyle. O ani böyle bir fren koyardı falan, sıkıntı olurdu. Sıkıntıya gelirdik. Hiç riske girmedim. Yavaş yavaş. Bu kavşağa döner miyiz lan? Ön çekerle. Dengeli gaz. Yok, dönmeyecek. En, en temizi biz fazla zorlamayalım abi. İstediğimiz makasları attık diye düşünüyorum. Şuraya çekelim isterseniz ufaktan. Aman aman aman, araba toprakta bir değişti. Şöyle kapatalım abi motorumuzu. Niye böyle uyarı çıktı? Heh, kapandı. Tamam.
Evet. Mod bu dostlar. Zaten dediğim gibi aşina olduğunuz bir mod. Çok kaliteliydi biliyorsunuz. Hala da kalitesini yitirmiş durumda değil. Bazı modlar böyle seslerini falan kaybediyor. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Gayet güzel. Harika bir mod hala. Kesinlikle tavsiye ediyorum modu. Steam Atölye'de falan da var zaten mod. İndirip sizler de keyfini sürebilirsiniz. Dediğim gibi harika bir mod olmuş. Neyse, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve ayrıca videoyu sosyal medya sayfasında paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.